Aslında hislerimizden bahsedersek Türk dünyasının merkezinde olduğumuzu, İstanbul'da olduğumuzu, İstanbul dünyanın merkezi olduğunu ifade edebilirim. Nasıl Fatih Sultan Mehmet dedemiz e, bahsettiği üzere İstanbul'u fetheden dünyayı fetheder ifadesiyle hakikaten de İstanbul dünyanın merkezi olduğunu, metropolit olduğunu ifade edebiliriz. Ve Türk dünyasını bir araya getirdiği için e, Sayın e, DEİK Kurultayı'na ve bu kurultayı yapanlara teşekkürlerimizi bildiririz. Cumhurbaşkanı'nın e, aracılığıyla yapılmış böyle bir e, programların, forumların yapılması Türk dünyasına ehemmiyetli bir önem taşıdığını e, vurgulayabiliriz. E, şöyle söyleyebilirim, biz Azerbaycan Diasporası'nın Türkiye Koordinatörlüğü olarak, biz de Karabağ Azerbaycan Milli Platformu, biz burada e, son beş yıldır aktif şekilde faaliyet yapmaya başladık. En iyi faaliyetlerimizi Türkiye'de yapmaya, açık söyleyelim, ifade etmek gerekirse Türkiye'de yaptık. Çünkü Türkiye bizim kardeş ülkemiz ve burada yaptığımız faaliyetlerle hem gençler olsun hem eğitim alanı olsun, ilaveten iş alanlarında faaliyetlerimizi aktif şekilde yapabiliyoruz. Türkiye'de bu, bu konuda bize desteklerini veriyor. E, zaten Cumhurbaşkanı da demin kendisi ifade ettiği üzerine beş devlet tek e, diaspora e, düşüncesiyle bizi ortaklaşa e, diasporanın, Azerbaycan diasporası ve diğer devletlerin diasporasını bir araya getirerek dünyanın her yerinde tanıtabiliriz ve bunu aslında Türk İş Konseyi bünyesinde beş devlet tek konu diaspora altında, çatısı altında bir araya getirebiliriz. Türk dünyasına tavsiyemiz, Türk dünyası belirtildiği üzere neredeyse üç yüz milyondan çok devletleri, ya Türk devletleri bir araya gelirse üç yüz milyondan çok Türk dünyada yaşamaktadır ve bunlar her biri e, dünyanın farklı ülkelerine göç etmektedir. Bunlar her biri de bir diaspora üyesidir ve diaspora üyesi olarak da e, kendi devletlerini orada e, temsil etme kabiliyetine sahip olmalılar. Mesela örneğin eğitim alanı olsun, iş alanı olsun ve bu alanların her biri kendi diasporasını tanıtmalıdır. Mesela örneğin biz Azerbaycanlı olarak burada gelip hem eğitim alanında veya iş alanında çalışıyorsak veya farklı sektörlerde çalışıyorsak bir diaspora temsilcisi olarak orada kendi ülkemizi tanıtırız. Diğer ülkelerde, diğer mesela kardeş ülkeler Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan gibi devletin vatandaşları da Türkiye'de çok kolay şekilde diaspora faaliyetlerini yürüttüğünü görüyorum. Bu faaliyetlerin daha ekonomik alanda yapılmasını e, öngörmekteyim. Nitekim Zengezur Koridoru'nun biliyorsunuz e, açıl, gelecek yıllarda açılacağı üzere Zengezur Koridoru çok önemli bir stratejik konuma sahip Azerbaycan içinde ve Türk dünyası içinde. Çünkü Zengezur Koridoru'nun açılmasıyla e, Çin'den gelen Büyük İpek Yolu e, Azerbaycan üzerinden Nahçıvan'a, Nahçıvan'dan Türkiye ve oradan Türk dünyasıyla Avrupa'yı birleştiren bir İpek Yolu olacak. Böylelikle Türk dünyasının diasporası daha da aktif şekilde faaliyetlerini hem ekonomik alanda, ticari alanda, altyapı alanında da geliştirmiş olacaktır.